Koronavirüs salgınıyla birlikte dijital platformlarda sosyalleşme arttı. Bu artan sosyal medya ve internet kullanımıyla birlikte dijital şiddet de artış göstermiş durumda. Yapılan bir araştırma kadınların erkeklerden yirmi yedi kat daha fazla dijital şiddete maruz kaldığını ortaya koydu. Ayrıntılar Samet Güner'in haberinde.
Eski eş, eski sevgili şiddetinin dijital ortamda gerçekleştirilmesi kadına yönelik dijital şiddet olarak karşımıza çıkıyor.
Koronavirüs salgını ile birlikte internet ve sosyal medya daha çok kullanılmaya başlandı.
Şiddetin birçok farklı yöntemi var. Bunlardan biri de dijital şiddet. Kadınlarsa erkeklere oranla yirmi yedi kat daha fazla dijital şiddete uğruyor.
on sekiz ila yirmi dört yaş aralığında, yani sosyal medya ve dijital medyayı çok daha yoğun şekilde kullanan kadınların dijital şiddete maruz kaldığını görüyoruz.
Dijital iletişim uzmanı Marmara Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Ali Murat Kırık, nelerin kadına yönelik dijital şiddet olduğunu sıraladı.
Öncelikle kadınlar adına açılan sahte hesapların varlığını görüyoruz. İkinci olarak yine e, dijital ortamda anlık mesajlaşma uygulamalarını kullanarak kadına yönelik içerik, veri ve fotoğraf sızdırılması, stalklama diye tabir ettiğimiz izinsiz bir şekilde profillerinin incelenmesi ve profillerinden alınan fotoğrafların çok farklı mecralarda kullanılması kadına yönelik dijital şiddetin ortaya çıktığını açık bir şekilde gözler önüne seriyor.
Dijital şiddete uğranıldığında hemen ekran görüntüsü ya da linklerin alınması ve siber emniyet güçlerine bildirilmesi gerekiyor.
Ortam sanal olsa da işlenen suç her zaman gerçektir. Kadına yönelik dijital şiddetin özellikle ifşa suçunun bir yıldan sekiz yıla kadar aslında bir suç oluşturduğunu, hapis cezası ve para cezasıyla da karşı karşıya kalınacağının mutlaka bilinmesi ve ona göre adım atılması gereklidir.